İster orada genetik veya cinetik bir şey olsun yani, ya cin müdahalesi olsun veya genlerle alakalı bir dönemdeki ihmal onlarda ortaya çıkmış olsun. Bir dönemdeki ihmal. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, dünyaya gelen her çocuğu şeytan sıvazlar diyor. Tek İsa İbni Meryem şeytan sıvazlamamıştır diyor. Her çocuğu sıvazlar. Kendini istisna etmiyor burada ama fakat mutlak müstesna olan istisna edilmez. Bu tabir yok bir yerde, dilde yoktu, o benim uydurduğum bir şey. Mutlak müstesna olan istisna edilmez. O müstefeynel ahyarın sultanıdır. Fakat Hazreti Mesih'ten başka demek diğer peygamberleri de istisna etmiyor Efendimiz. Demek ki herkese dokunuyor bu. Bazı hallerde onlar insanın böyle al yuvarlarına, ak yuvarlarını bilmek suretiyle sürekli insanın beyni kalbi arasında böyle gelgitler yaşayarak tesir icra edebilirler. Onda şu türlü tesir, onda bu türlü tesir. Bunlar böyle samimi bir ağzı dualı veya duaların kabule karin olduğu Kabe karşısında Cenab-ı Hakk'a teveccüh, bir Ravza-i Tahire'de muvacehe karşısında halini Resulullah'a arz etmek suretiyle, bir Arafat'ta Allah'a içini dökmek suretiyle Cenab-ı Hak o şeyi alabilir, değiştirebilir. Allah tabiatı değiştirebilir.